Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz. Yay! Şimdi bakın, o kadar çok bunu bazılarınız oyuncak falan filan zannediyor olabilir. Ama öyle bir şey değil. İçinden sürpriz çıkan bir sürpriz kutu da değil. Şimdi bunu göstereceğim. Zaten düzenli olarak Gratis'e ya da Özil'e gidenler, mağazaya falan gidenler bunu görüyordur. Bunun ne olduğunu çok merak ediyorsunuzdur. Hemen göstereyim ama şu kısmı o kadar çok güzel görünüyor ki. Yani pipeti bile koymaya başarmışlar ama oysa ki içinde pipet mipet yok. Sadece bu bir ruj. O kadar güzel ki. Alta bakar mısınız? Şimdi Evet, böyle oldu. Bence harika oldu arkadaşlar. Bay bay.